Evet, iyi akşamlar Lizge Hanım.
İyi akşamlar, hoş buldum.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Güzel bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, heyecanlı. Ben de bayağıdır böyle etkinliklere katılmıyordum. Benim için güzel oldu.
Hoş geldiniz diyelim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz? En son Çeşme'de gördük sizi.
<laughs> Evet, güzel bir tatil yaptık.
Kısa bir tatil.
Devamı da olacak umarım. Şu an güzel benim için ya. Çok güzel senaryolar okuyorum. Heyecanlıyım o yüzden.
Son dönemde çok iyi çıkış yapan oyunculardan birisiniz. Beklenti çok yüksek. Özellikle sosyal medyadaki geri dönüşleriniz çok iyi olduğu için beklenti de iyice yükseldi. Nasıl bir proje gelir Lizge için?
Ya şu anda okuduğum bütün projeler gerçekten çok güzel. İnanılmaz istediğim bir iş var, bakalım. <laughs> Şu an benim için en güzeli hangisiyse o olsun diyorum. Umarım en güzelini seçerim.
İnşallah. Peki fanlarınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugün geleceğinizi öğrendikleri için o kadar fazla yazdılar ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya ben sosyal medya çok kullanamıyorum. O yüzden çok o etkileşimi göremiyorum ama çok mutlu oldum şu an böyle demene.
Kariyerinizde neler hedefliyorsunuz peki? Biraz bahseder misiniz bize ilerleyen süreç için?
Ya ben gerçekten bütün hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum her şeyden önce. Başarılı oynamak istiyorum her şeyden önce. Başarılı işler istiyorum, çok güzel projeler istiyorum. Bakalım olacak hepsi de eminim.
En büyük hayaliniz ne peki?
En büyük hayalim,
Onu gerçekleştirdiğinizde konuşmak isteriz.
evet, onu gerçekleştirdiğimde seninle konuşacağım, söz. Bunu söylemeyeyim şimdi.
<laughs> İnşallah hayalleriniz gerçek olur diyelim.
<laughs> Umarım.
Bir görüntü alalım.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.